Yani gerçekten ülkemiz birlik beraberlikte eee, üstüne yok mesela ülke, ülkemizin. Geçen bu
Bana gelsene bir sayfa getirelim ama.
Adıyaman'ımızın eski bir milletvekili vardı, Adnan Boynukara. İşte geldi buraya, biraz muhabbet ettik. İşte ülkemizi sorduk, işte ekonomik krizi sorduk, işte diğer ülkeleri sorduk. Adam dedi ki yani ülkemizdeki bu birlik, beraberlik, kaynaşma, birleşme olmasa ülkemiz şu an batmıştı dedi yani. Şu anki şartlarda. Ama bu onun önüne geçiyor. Mesela depremde olsun, başka e, alanlarda olsun birlik beraberlik maşallah üst seviyede. Yani siz, ben çünkü belki çoğunuza hiçbir faydam, iyiliğim dokunmadan siz söylüyorsunuz destek vereceğiz, arkadaşlarınıza söylüyorsunuz destek vermeleri için. Karşılığında ben Allah razı olsun diyorum. Eğer olur da ben de bir gün size bir faydam dokunursa vallahi yani.
Sizden de razı olsun. Sizin güzeliniz vekilim.
Aa, estağfurullah, Allah razı olsun.
İnşallah seçilirseniz memlekete faydanız olur.
<laughs> İnşallah.
Herkesin derdi memleket.
Allah razı olsun. Yok, yani elimizden geldiğince bir şey yapmaya çalışırız, yani destek olmaya çalışırız böyle. Siyasetin de amacı bu olmalı ama genelde siyasete Ankara'ya gidenler kendilerine yatırım yapıyor inşallah. <laughs> Biz bu şekil olmayız. <laughs> Öyle diyorlar yani, bilmiyorum. Hakkımızda da hayırlısı vallahi. İyi bir çalışma yaptığıma inanıyorum ben memlekette. Zaten ilk çalışmayı Allah razı olsun siz dernekler burada yaptınız işte. Bayramda vesaire geldik, e, katıldık, federasyonumuz yaptı, Allah razı olsun. Vakıf yaptı, sizler yaptınız. Ben kendim de Adıyaman'da iyi bir çalışma yapıyorum. Ben bilmiyorum, bazen söylüyorum ama fazla mı abartıyorum? Belki de benim yaptığım şu çalışmayı Türk siyasi tarihinde kimse yapmamış.
Eyvallah.
Yani Adıyaman'daki nüfusun diyebilirim yüzde doksan doksan beşine ulaştım. Öyle ya da böyle. S M S'le, sosyal medyayla, el ilanlarımla, broşürlerimle, işte esnaf ziyaretlerimizle, dostların, arkadaşların işte bize anlatmasıyla, aramasıyla vesaire. Abartmıyorum, yüzde doksan doksan beşine ulaştık insanlarımızın. Hala da çalışmalar devam ediyor. Artık meyveler nasıl olur onu bilmiyoruz. on dört Mayıs'ta o belli olur.
Nasıl?
<laughs> Yani nasip.
İnşallah.
O da e, hakkımızda ne olsa hakkımızda hayırlısı budur deriz.
Hayırlısı olsun.
Yani boyun eğeriz. Yani e, az önce Emin abi sordu işte heyecanlı mısın? Mahmut abi de sordu biz heyecanlıyız. Valla o heyecan da yok. Yani benim için ne bir şeyin başlangıcı ne de sonu. Olsa ekstra bir yük binecek sırtımıza. Olmasa da işimizde gücümüzdeyiz. Yani <laughs> hayatımıza devam ediyoruz. Bugüne kadar nasıl yol aldıysak.
İşte ben Adıyaman'da dün geldim.
İnşallah.
İki hafta oraları falan dolaştık.
Hı hı.
Yani gerçekten sizin adamların dışında kimseyi görmedim. Orada seçim yok gibi.
Doğru doğru.
Sadece ışıklarda falan işte afiş dağıtanlar var.
Aynen aynen. Aynen. Aynen.
İnşallah başarılı.
Biraz engel mengel de oluyorlar onlar.
Genelde yeniden Refah Partisi sahada.
Yani e,
Aynen aynen.
Yani
Aynen aynen. Genelde de öyle.
Adıyaman Kahta'da onu gördük. Öbür ilçelere gitmedik ama.
Ama Adıyaman'da biz yani bilmiyorum da ben geçen birine dedim iyi bir çalışma yapıyorum. Adam kendisi aradı orada. Bu iyi çalışma değil, olağanüstü bir çalışma dedi. Yani artık bilmiyorum meyveler nasıl gelir onu <laughs> bilmiyoruz. Biz şu an yatırım yapıyoruz.
Sayın Vekilim, biz de e, İstanbul'da dernek başkanları olarak gerçekten hani e, siyaset yapmıyoruz ama perde arkasında da e, size ciddi manada destek olmaya çalışıyoruz.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Gerek oradaki üyelerimiz gerek e, hısım akrabalarımızla e, telefonlaşarak yani en azından e, milletvekiline size oy vermeleri yönünde tavsiyelerde bulunuyoruz.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
E, Allah razı olsun. Gerçekten sizin, e, ben bunu her zaman söylüyorum. Sait Aybak'ın tuğlasının olmadığı bir köy yok Adıyaman'da neredeyse.
Estağfurullah. Estağfurullah.
E, bunu herkes biliyor. İnşallah bunun e, karşılığını da alırsınız.
Karşılığını alırsınız. İnşallah.
E, bizim temennimiz, duamız, niyazımız o.
Allah razı olsun.
E, seçildiğiniz takdirde gerçekten güzel hizmetler yapacağınızdan da şüphemiz yok. E, oradaki çalışmalarınızı sadece ilçelerde, şehir merkezinde mi yaptınız? Köylere falan bir çalışma yaptınız mı?
Bütün her tarafta yapın. Yani tabii biz, ben kendim mesela şahsi olarak genelde e, esnaf ziyaretlerine, muhtarlarla görüşmelere, toplantılara, işte ileri gelenlerle görüşmelere, kanaat önderleriyle yapılan görüşmelere ben kendim ağırlık verdim.
Evet.
Yani biz üç dört ekip olduk. Sahada da elli altmış tane çalışan personelim var.
Evet.
İşte onlar köye gidiyor, işte onlar ne bileyim araçlara gidiyor, işte sanayi sitelerine gidiyorlar, e, beldelere gidiyorlar, e, yani değişik yerlere gidiyorlar. Onlar o şekil bir çalışma yapıyor. Biz de dediğimiz gibi ayrı. Bir de siz gibi değerli dostlar var işte onlar da çalışıyorlar bizlerden habersiz, bağımsız.
Evet, evet.
İşte en çok da bizleri zaten duygulandıran bunlar oluyor. Allah razı olsun diyoruz. Belki onlara diyeceğim en büyük şey de bu.
Şimdi biz e, sizin dışınızda e, yani siz bizim için etiket bir isim olduğunuz için e, Adıyaman'da sizin dışınızda partinin adayları kim inan hiçbirini bilmiyorum.
En
Yani belki arkadaşlar da bilmiyor.
Doğru, doğru.
Sonuçta bu Türkiye'nin seksen bir ilinde teşkilatlarını kurmuş bir parti.
Hı hı. Aynen aynen.
Orada il, ilçe başkanları, il başkanı, örgütlenmeler muhakkak ki vardır.
Var var aynen var.
Ama biz yeniden Refah Partisi'ni Adıyaman'da sadece Sait Aybak olarak biliyoruz.
Allah razı olsun, çok sağ ol.
Muhakkak ki orada yol arkadaşlarınız vardır, teşkilat mensuplarınız vardır.
Ee, var var aynen.
Yani onlar orada sizi nasıl karşıladı bilmiyorum ama biz sizi burada coşkuyla gönderdik.
Ama genel olarak yani abartmıyorum, bizim bütün ilçelere gittim mesela Sincik, Gerger, Tut, e, e, Besni, Kahta, e, Çelikan, Göl, Gölbaşı ile Adıyaman merkeze hala gitmemişiz yani bitiremedik.
Gölbaşı.
Çünkü sadece Kahta'da dört, dört günümüz gitti. Sabah başlıyoruz, akşama kadar dört günde zar zor bitirebildik. Besni'de yüzde doksan bitti, yüzde onluk bir bölümü kaldı. Yani teveccühler iyi, tepkiler iyi, destekler iyi.
Güzel, güzel.
Artık inşallah hakkımızda da hayırlısı olan neyse o olur.
Amin inşallah.
İyi insanlara rast geliyoruz. Bizim insanlar genel olarak iyi zaten biliyorsunuz. Sıcakkanlı insanlar, boynu bükük insanlar, misafirperver.
Vekilim Sincik'in köylerine ekip gitti mi?
Yani bütün köyleri bitirdik.
Eyvallah.
Yani bütün köyleri bitirdik. Bizden de bekliyorlar. Ben bir iki yere gittim. Baktım ters tepki oluyor işte. Bir iki yere gittiğin zaman mecbur her tarafa gidemiyoruz.
Hepsine gitmen lazım.
Öbürleri arıyor bize niye gelmedin? Sonra dedim ki ben artık merkezlerle sınırlı kalayım. Çünkü yani bütün köylere gitmediğin zaman sıkıntı oluyor.
Ya sen diyorsan Sakız Köyü'ne gittim ya.
Şey bütün evlere gitmediğin zaman. Sadece bir yere gittim, dört tane telefon ardımdan geldi. Oraya gittin niye bana uğramadın? Oraya selam verdin niye bize es geçtin? Böyle olunca.
Bazı köyler çok kalabalık vekilim. Yani biz deprem zamanı gezerken e, yani biz her tarafı Taşkale, Düdan veya işte Şahkulu, Pınarbaşı gibi yaşlı insanların böyle e, yüz yüz elli kişinin kaldığı bir köy zannediyoruz ama e, bu Canbek bölgesinde Kahta'nın belli köyleri e, ciddi manada nüfus var mesela.
Aynen aynen. Hı hı. Doğru doğru.
Biz dolaşırken fark ettik.
Aynen.
E, yani okulların açık olduğu, çoluk çocuğun böyle mahallede oynadığını gördük.
Hı hı hı.
Biz o, o tür şeyler alışkın değiliz. Yani aslında e, bölgeyi çok iyi bilen bir ekiple çalışsaydınız en azından çok kalabalık köylere böyle bir iki saat e, kendiniz de gitseydiniz bunun artısı olurdu.
Hı hı. Yo, yapıyorlar sağ olsunlar. Söylediler mesela.
Yani sizi herkes biliyor.
Biz biz Sincik'ten bir iki yerden öyle tepki görünce köy programlarını komple iptal ettik.
E, Adıyaman'ın tamamı biliyor. Hayırlısı inşallah seçilirsiniz.
Aynen aynen.
Seçildikten sonra bir iade ziyaret olur.
Aynen, Allah razı olsun. Ama bizim ekip gitti dediğim bütün köylere gittiler. Dağıttılar. Onların teyidini de yapıyoruz. Arıyoruz. Geldiler mi gelmediler bu şeklinde.
Bizim köylerimizde çok dağınık oldu ben işte.
Bizim orası
Ona rağmen gittik yani. Bir de ev ev gittik mesela.
Bizim bizim Pınarbaşı bir günde değil, iki günde ancak gezersin.
Aynen aynen.
evleri gezemezsin zaten.
Ya ben kendim zaten değil de dediğim gibi ekip gitti Allah'a şükür. Her tarafı dolaştı.
Ha, her
Her bir ev bir yerde.
Rize'nin şeyleri gibi Trabzon yayla.
Her bir ev bir yerde.
Aynen aynen aynen.
Yusuf Özpolat'ı gönderdik.
Aynen. <laughs>
Gitti yarım köy gezdi.
Emin abi canlı yayın mı video mu?
Yarım köy.
Gidiyor abi.
Bitirdikten sonra da vekilime bir şey söylemek isterim.
Elemin gözüne kurban bak milleti tufaya düşürmeyesin ha.
Yok yok düşünmez.
Ama vekilim iş işten geçti ama hep içimde kaldı.
<laughs>
Biraz önce Mahmut Başkan'a da söyledim.
He.
Dedim keşke bu programları yaparken, yani bu herhalde Sincik tarihimizde ilk e, aday olan sizsiniz.
Hı hı.
Yani bir
Evet.
Eyvallah Allah razı olsun.
partinin birinci sırada. Keşke e, bir organizasyon yapıp özellikle e, Sincik'imizin on dört tane derneğimiz var.
Hı hı.
Dernek başkanı ya da vekili e, temsiliyet noktasında size bir hafta ayırıp bütün özellikle Sincik köyler sizinle beraber e, Bulasaydık daha mantıklı olurdu diye düşünüyordum.
Hı hı. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Vallahi çok kişi söyledi, ben çoğunu da reddettim yani. Ben düşündüm yani benim için gelecek orada işte ne bileyim evinden işinden olacak. Çok kişi söyledi bunu daha önce.
Yani bunu söylemesem içimde kalırdı.
Aynen. Allah razı olsun.
Yani onu da feda edilirdi sizin için.
Evet. Allah razı olsun. Estağfurullah.
Yine de hayırlısı inşallah.
Yani
Tekrardan Allah hepinizden razı olsun. Vallahi yani bu gibi destekleri gördük. Hala da duyuyoruz, görüyoruz ama
ama başkan her, her zaman böyle bir fırsat gelmez ki kırk yılda bir.
ya gelmez de yani şimdi
He.
Yani herkes de seninle beraber orada bir tur atmadan gurur duyardı.
kendinle birlikte herkes rahatsız ettiğin zaman da olmaz yani. Şimdi oranın yani gene bizim köyler değil de mesela oranın işte Adıyaman merkez, Gölbaşı özellikle çevreler biliyorsunuz bir afet yaşadı.
He.
Yani biz o hassasiyetleri de gözetiyoruz. Mesela şeylere gittik, neydi onun adı? Çadır kentlere, konteyner kentlere, Gölbaşı özellikle mesela arkadaşlara verdiğim talimatta oraya bayramlık hediyelikler koyduk poşetlere. İçinde de bizim broşürleri attık. Kesinlikle eee, siyaset yapmıyorsunuz. İşte geçmiş olsun. Allah eee, korusun, bir daha yaşatmasın. Eee, işte yaralısı varsa Allah şifalar versin. Allah kolaylıklar versin. İnşallah hep beraber atlatırız. Yani dedim siyaset konuşmayın. Çünkü yani orada başka yaralar var, başka dertler var. Yani düşündüğün zaman adam orada işte çoluk çocuğunu kaybetmiş, anne babasını kaybetmiş, de evini, parkını kaybetmiş. Orada başka dertlerle uğraşıyor. Siz gidip burada siyaset yaptığınız zaman olmaz yani, hoş da olmaz. O hassasiyetleri de genel olarak gözetmeye çalıştık. Ee, hakkımızda hayırlısı yani. Orada hiç siyaset yapmayın dedim. Sadece broşürler dedim, o hediyeliklerin içine koyun. Geçmiş olsun. Allah bir daha yaşatmasın şeklinde. Ee,
Sincik merkezde ama nasıldı başkanım?
Valla iyi zaten en, en güzel organizasyonu biz Sincik'te yaptık. Kahta'da yaptık. Ee, şey anlamında, katılım anlamında. Ama e, teveccüh anlamında yani bütün ilçelerimizde teveccüh iyiydi. Şeyde de iyiydi. Ee, bir e, Tut zaten ufacık bir yer. Ee, fazla sıcakkanlı görmedim insanlarımızı. Yani normalde orada da herhangi bir ters tepki vesaire yoktu. Genel olarak zaten insanlarımızı biliyorsunuz sıcakkanlı işte, e, misafirperver.
Gerger nasıldı başkan?
Mükemmeldi valla. <laughs> Gerger de mükemmeldi.
Aa, gel gel boş ver.
Ee, yani burada aslında çift iki üç tane e, hatta beş altı tane avantajımız var.
Elhamdülillah gel gel.
Bu avantajlar nedir abi? Diğer partilerin e, seçmenin istediği şekilde aday göstermemesi mesela bizim avantajımıza. Bu sadece hükümet partisinin değil mesela. İşte bir H D P'nin de, işte bir M H P'nin de, atıyorum bir C H P'nin de adamlar adayları beğenmiyor. Bu bizim açımızdan avantaj. Bir diğer avantaj işte orada Kendimizce bizim diğer bütün adaylardan bilinir olmamız, işte gerek e, kendi şirketimizden dolayı bir bilinirliğimizin olması, gerek işte görev aldığımız derneklerden, vakıflardan dolayı, gerek işte görev yaptığımız hala spordan kaynaklı bilinirliğimizin olması, gerek işte çevremize kendimizce işte e, faydalı olmamızdan kaynaklı bilinirliğimizin olması. Bu da bizim için büyük bir artı. E, diğer artı e, partimizin zaten biliyorsunuz bizim Adıyaman insan genelde muhafazakar sağ görüşlü insanlar. Partimizin yani bu çizgiden uzak olmaması, yani muhafazakar sağ görüşlü bir partiden bizim e, aday olmamız, yani bu da yine bizim açımızdan büyük bir avantaj. Ee, yani bilmiyorum, insanlar kendilerinden biliyorlar. Nasıl ki işte biz bizeyiz, biz birbirimizi gördük mü sarılıyoruz, e, hal vaktimizi soruyoruz. İnsanlar da yani bizi o şekil biliyorlar. O da büyük bir avantaj bizim açımızdan. Ee, bir de e, mesela bir sürü aday var. Adamlar sadece oraya aday e, gösterilmiş. Adam tabiri caizse damdan düşmüşe benzemiş. Adamın ne bir altyapısı var ne bir projesi var. Sadece orada anlattı. Eğer mevcut hükümet, hükümetin adayıysa oranın icraatlarını anlatarak işte e, oldu diyor, yaptılar diyor. Ama biz kendimizce mesela on sekiz yirmi tane madde yazdık. Diyoruz ki işte gelirsek bunları inşallah hayata geçireceğiz. İşte güzel şeyler yapacağız gibi. E, o da mesela diğer adaylardan vesaire bizi ayırıyor. E, işte beşinci ya da dördüncü e, büyük gücümüz adaylığımızın açıklandığından bu yana, başta da söyledim, şimdi de söylüyorum. Siz gibi değerli dostların mesela karşılıksız, menfaatsiz işte hem destek vermesi, hem arkadaşını arayıp işte destek istemesi. Mesela benim köye yaşı bir tane amca gelmişti, bana oy geziyordu. Ben kendim görmedim ama bana söylediler ya. Yemin ediyorum. Bir de bizim köye gelmiş. Demiş o çocuğa oy geziyorum. Yani bu gibi şeyleri görüyoruz. Yani bu gibi çok güzellik var. Dediğim gibi bak en büyük şey de budur. Belki de ee, hiç büyük olmayan şey budur. Sadece dua ediyorum, Allah razı olsun diyorum. Çünkü böyle bir sürü güzel arkadaşlar var, dostlar var. Öbür kitlelerden mesela bizlere yine rağbet var mesela. İşte örnek vermek gerekirse bir C H P, H D P tabandan oy kolay kolay toplanmaz. Oradan mesela ciddi şekilde işte sana destek vereceğiz diğer kişilere, kişiliklere rastladım. Mesela adam biri dedi ki elli senedir ben H D P seçmeniyim dedi, ben bu seçim sana vereceğim. Yine adam işte C H P'den kişiyim diyor. Hem yani hem onlardan biri olduğumuz için, bölgemizden, yöremizden olduğun için diyor sana destek vereceğiz. Bu gibi güzellikleri gördük. Tabii ki buna rağmen bunun neticesi on dört Mayıs'ta belli olur. <laughs> Belki hiç yansımaz. Belki adam sadece bizi sev- sevmiştir. <laughs> Şeye gittik. Hüdapar'ın bir e, davetine icabet ettik.
E, bu güzellikleri hep anlattık ya. İşte dedi biz de böyle seçim çalışması yaptık dedi. Hep dua destek taleplerinde bulunduk. Dedi seçimde sadece dua çıktı dedi. Hiç destek çıkmadı. <laughs> Ben orada dile getirdim ya inşallah dua olur dedim. Yani dua daha büyük benim için. Gerçekten bunu söylüyorum. Çünkü bir e, nemalanma ya da farklı bir beklentim yok benim siyasette. Geçen hafta bir hoca aradı. Hocam şunu da bitireyim. Dedi ki işte sen için bir kurban keseceğim. Siyasette başarılı olman için. Ben de dedim hocam keseceğim kurban dedim sağlığım, sıhhatim, dünya ve ahiret mutluluğum için siyasete en sona ekle dedim. Yani onu da ekle ama en sona ekle. <laughs> Yani burada biz e, dini bütün işte inançlı insanlarız. Ben daha çok işte e, dünya ve ahiret saadetim, mutluluğum için işte e, yani Allah'a layık bir kul olmayı daha çok e, isterim. İstedim de bugüne kadar. Bundan sonrası için de istiyorum.
Benim de konumla onunla alakalı Sait abi. Öncelikle kendimi tanıtayım. Ahmet Berk, Adıyaman'ım, Sincikliyim.
Hı.
E, bize şey derler, e, lakabımıza Selmande derler. E, Abzer abi başkanımız, köyümüzün başkanı, Allah razı olsun. Şimdi biz de buraya her ay uğruyoruz. Her ay bir ile on arasında biz uğruyoruz kurslarımız adına.
Hı.
E, Allah razı olsun sayenizde e, talebelerimiz çok istifade ediyor. Kurslarımız istifade ediyor. Abzer abi görünce dedim hayırdır dedi, Sait Bey'le görüşeceğiz dediler.
Hı. Allah razı olsun.
E, biz dedik uzun zamandır hep e, merak içerisinde bir türlü görüşmek nasip olmadı. Kendisine bir teşekkür babında böyle ben de bir ziyaret edeyim.
Evet.
Allah razı olsun. O da kırmadılar. Çağırdılar, Allah razı olsun. Şunu söyleyeyim, e, talebelerden çok dua alıyorsunuz. Önce, öncelikle onu söyleyeyim zaten, Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Biz sizi görmeden çok sevdik. E, Allah razı olsun. Her ay özellikle en çok e, yani bunlar yüze söylemek doğru değil ama her ay en çok sevdiğim şey olay şu oldu. O kadar yerlere gideriz, sağa sola gideriz yani kurslarım. Çünkü bizim kurslarımız tamamen ücretsiz okuduğu için, talebeler tamamen ücretsiz okuduğu için e, onlardan para almıyoruz. O şekilde karşılıksız okutuyoruz. Ama bu kapıya geldiğimiz zaman da şunu gördüm, şu güzelliği gördüm. E, ve her gelen de benim gibi şaşırıyor yani. Çok da hoşuma gidiyor yani. E, şu oldu. Buraya hangi kurstan gelirse gelsinler, e, yeter ki kurs olsun, medrese olsun.
Evet.
E, hiç kimse kapısına çevrilmiyor, boş çevrilmiyor. Sadece gidip tespit ediyor. Burada bir kurs var mı? Var. Varsa tamam. Her ay gelecek, bir ile on arasında burada elhamdülillah yardımını alacak, köftesini alacak vesaire vesaire. Yani hakikaten Allah razı olsun, bu hususta ben teşekkür babında buraya geldim. Yani biz sizi Allah için çok seviyoruz.
Eyvallah hocam.
Talebelerimize çok dua ediyoruz. Hele ki böyle aday olduğunuzu duyunca ayrı, ayrı bir sevindik.
Hı.
Tabii ki e, inşallah dualarımız sizinle, talebelerle özel dua edeceğiz inşallah. Ama tabii ki Rab, yani gönlüm istiyor ki sizin gibi değerli bir insanı yani orada gerçekten Ankara'da görmeyi istiyoruz yani hakikaten yani çünkü bizim değerlerimize sahip çıkan bir insan olarak böyle e, hakkı düşünen, hakkı bilen, hak çizgisinden çıkmayan böyle bir insanların gerçekten orada olmasını istiyoruz yani gerçekten.
Allah razı olsun.
İnşallah Rabbim sizi muvaffak eder.
Allah razı olsun.
E, ve e, galip olduktan sonra da inşallah e, bu çizgiyi çizginin dışına çıkmadan inşallah Rabbim daha çok hizmetler edebilmeyi nasip etsin inşallah.
Amin cümlemiz. Amin.
Rabbim bu hususta size kendim şahsım olarak ailem adına ve talebelerimiz adına çok dua ediyoruz. Zaten talebelerle de çok dua ediyoruz.
Allah razı olsun.
Rabbim inşallah sizi bu yolda hayırlı bir şekilde muvaffak eylesin inşallah.
Amin cümlemiz.
Öyle mi?
Emin milleti zorla konuştu.
Bende zaten panik atak var şimdi. <laughs>
<laughs> Kapat konuşalım ondan sonra.
Şöyle, başkanımıza öncelikle tabii e, desteğimiz başkanımızla, dualarımız da başkanımızla.
<laughs> Allah razı olsun.
E, bize yakışan birisi, bizim gibi birisi.
Evet. Evet.
Onun için özellikle kazanmasını canı gönülden istiyorum ve şimdiden başarıların devamını diliyorum.
Amin. Amin.
Allah utandırmasın, Allah yar ve yardımcısı olsun.
Amin. Amin. Amin.